Ki bu karbüratörlü motorları sürebiliyorsan her motoru sürersin dendiğinde acayip mutlu olmuştum. Bu bana zaten A B S'li gibi geliyor. Kontağı açık unutuyorum. Yerim. Boy neden önemli? Şimdi şöyle görüyorsunuz, yan ayaklığı açtığım zaman ayağım şöyle havada kalıyor. Yani şöyle parmak ucunda. Bu tam basıyor. Park etmeden önce motorun gerçekten düzlükte olup olmadığından emin olun. Ben ne yapıyorum? Dur şunu kapatalım ilk önce. Ben ne yapıyorum? Şimdi burası çok güvenemedim. Düşük banket ya da kontrolüm zor olabilir diye. Motoru biraz daha ileriye alıp şöyle yan ayaklığımı açıp kontrol ediyorum. Bakayım. Evet. Gayet okey. Yatırdığımda gördüğünüz gibi motorumu harika bir şekilde <laughs> park ettim. Bu arada bunlar tamamen benim kendi tecrübelerimi aktarıyorum. Hani konuyla ilgili sizin de bilginiz varsa, böyle püf noktalar varsa, e, yorumlarda paylaşırsanız çok sevinirim. Böyle park ettiğimde, aa, tamam güzel park ettim diyorum. Sonra motorun başına geliyorum hareket edeceğim zaman. Motora biniyorum ve ağırlık motorun sol tarafta olduğu için hani bu tarafa bakar mısınız? Böyle ayağım şimdi havada. Sağ tarafa, yani motoru düzeltmek için güç verdiğimde emin olmam lazım. Hani şu motoru tek <laughs> bacağınızla kaldırabilmelisiniz. Ben bunu tabii ki, e, çok deneye yanıla öğrendim. Dur şöyle yapayım. Bu şimdi herkeste tabii ki aynı değil. elli kilo bir insanım. Bu yüz kırk iki kilo bir motosiklet. Şu anda da biraz daha yüklü. E, bu çantalarımı özellikle taşıyorum şu anda. Neden taşıyorum? Doldurdum. Çünkü yazın İnşallah e, büyük bir yolculuğa çıkmaya hazırlanıyorum. Bu arada da hem çanta yüklü halindeyken motor ne kadar çekiyor, çekmiyor, bir yandan da e, onu da test etmiş oluyorum. Şu ana kadar bir sorun yaşamadım. Ama bir de bu iki çantaların üstüne de daha büyük bir çantam daha gelecek. <laughs> O da sürpriz olsun. Evet, nerede kalmıştık? Motoru her park ettiğimde motoru doğrultup doğrultamayacağıma bir dikkat ediyorum. O yüzden mümkün mertebe e, düz bir alanda park etmeye özen gösteriyorum. E, diğer motorlarım benim e, ayak marşı karbüratörlü olduğu için e, bazen böyle kontağı üstünde bırakıyordum. <laughs> Açık unutuyordum. Ama sonra akü bitiyordu tabii ki. Çalışmıyordu ama ayak marşıyla harika çalıştırıyordum. Bu motorda da en çok yaptığım şeylerden bir tanesi, evet, bazen böyle indiğimde, e, yani çok uzaklaşmıyorum tabii ki, indiğimde derken bırakıp gitmiyorum. Böyle bir iki dakikalık durduğumda molalarda <clears throat> kontağı açık unutuyorum. E, kontağı açık unutanlar için ne yapmışlar? Akü koruma modu diye bir şey yazdı. Evet, bu motorda akü koruma modu diye bir şey var. <laughs> Çok sevindim. <laughs> Ama o nereye kadar koruyor onu da bilmiyorum tabii ki. Bunlar şimdilik hani yeni yeni öğrendiğim şeyleri sizlerle paylaşıyorum. Her ne kadar bu akü koruma modu iyi bir şey de olsa yine de unutmamak gerekiyor. Çünkü o da ne kadar dayanır bilmiyorum. Ee, yalnız seyahat ettiğim için <laughs> dolayısıyla e, öyle risklere girmek istemiyorum. Evet, ilk bilgi bu. Gördüğünüz gibi on bir bin kilometreye geldi motorum. Yani on bir bin kilometreye geldi derken ben dokuz binde almıştım. Yani topu topu daha e, iki bin kilometre yol yapmışım. Bu iki bin kilometre e, benim gibi daha motora yeni başlamış, hani bu kadar üst, <laughs> üst segment, benim için üst segment bir motor. Çünkü iki tane kampanalı e, karbüratörlü motor kullanmışım. İki, bu karbüratörlü motorları sürebiliyorsan her motoru sürersin dendiğinde acayip mutlu olmuştum. Gerçekten bu motora geçince e, farkı <laughs> çok net anladığımı söyleyebilirim. Lastiklerde bin kilometre oldu. Önceki videolardan hatırlarsanız e, Michelin taktırmıştım. Michelin Pilot Street. Yağmurda sürmedim. Ani fren yapmıyorum. Dikkat ediyorum. Ama e, hani mıcırlı ve toprak yollara falan da girdim. E, yani şimdiye kadar bir şikayetim yok. Ne diyeyim? <laughs> Hani, hani ne söylenir ki? <laughs> Memnunum. Güzel.
Evet, kontağı yine kapattım. Bir de hatırlarsanız çamur sıyırıcı taktırmıştım. Ee, ondan da son derece memnunum. Görevini yapıyor mu? Yapıyor. Şöyle sele altında göstereyim. Ee, bu yokken daha leş oluyordu. Şu anda ancak bu kadar. Hani daha motoru neredeyse bir aydır yıkamamış halim bu. Ama e, yıkamadım ama tozunu alıyorum. Depo üstü çanta aldım. Bu depo üstü çanta e, yine Scoyco'nun bir çantası. Şöyle bir e, <laughs> durum oldu. Gördüğünüz gibi depo e, sert plastik. Hani metal değil. Dolayısıyla şu mıknatısların çok bir e, anlamı kalmadı. Kısmen şöyle var. Depo kapağı metal olduğu için biraz oradan tutuyor. E, ama hani iplerle şu ana kadar hani yolculuk yaptım. Hiçbir şekilde gördüğünüz gibi oynamadı, hareket etmedi. Şu yanlarda iki tane küçük gözü var. Şöyle, hani ne konur buralara bilemiyorum. Bozuk para falan belki. Ondan sonra şurası telefon yeri. Şöyle açalım. Hmm, şöyle. Şurası telefon yeri. Şurada cırt cırtı var. Telefonu şuradan koyuyorsunuz. Ama benim telefonum e, altı inçlik bir telefon. Maksimum altı inç e, alıyor burası. Bu arada şunun üstünden de hani kendi bu plastiğinin üstünden de telefonu kontrol edebiliyorsunuz. Basıyor yani. Şimdilik burada e, pillerimi ve gözlüğümü, şarjımı, ufak tefek şeylerimi taşıyorum. Ve sıra geldi yan çantalarıma. E, yan çantalarımın yapılışıyla ilgili çok uzun uzadıya bir video çekmedim. O short videosu var bir tane böyle çok hani bir dakikalık bir video. Onu da şuraya koyuyorum. Oradan böyle kısaca bakabilirsiniz. Ama e, şöyle küçük bir açıklama yapabilirim. Şimdi bu çantalarım benim e, önceki Lifan'da kullandığım yan çantalarım. Şimdi şurada iki tane vida yeri vardı sele altında. Ustam başka bir e, koruma demirinin çıkarttı, onu kesti ve buna göre ölçü alıp ayarladık. Şöyle gördüğünüz gibi V şeklinde bağladık. Sadece şu altta yer yoktu. Oraya da tutturmak için şuradaki metalden e, ufak bir delik açtık. Buraya da ekstra bir vida koyduk ki hani e, şu kancaları takmak için yer oldu. Sonuç itibariyle dediğim gibi hani bu çantalar gerçekten bana lazım. E, boyuma göre de bir enduro <laughs> olmadığına göre hani motoru e, kendime göre de uyarlamış oluyorum böylelikle. Bu yan çantaların en güzel amaçlarından biri de hani oldu ki motor devrildi vesaire ve bunu da e, minimuma indirgiyor. Bir nevi koruma görevi de yapıyor.
Motorda titreşim var mı? En çok mesela sorulan, konuşulan her motor için e, konu bu. E, özellikle sol pekte bayağı bir titreşim hissediyorsunuz ama böyle hani düşünürsen falan var yani. Yok değil. Ama rahatsız ediyor mu? Hayır. Aynalar. Evet. Aynalar. Şimdi aynalar, e, ben küçük bir insan olduğum için sağ ve sol aynayı da çok rahat e, arkayı görebiliyorum. Ancak tabii ki belli bir hızdan sonra aynalarda da titreşim çok daha fazla. Ama çok kör değilseniz görüyorsunuz yani. <laughs> Ne kadar yakıyor? Yaklaşık iki buçuk falan yakıyor. Yani çok az yakıyor. En son ne zaman benzin aldığımı gerçekten unutuyorum desem yalan olmaz. Bu açıdan inanılmaz hesaplı bir motor. Hatırlarsanız motor su soğutmalı bir motor. Ee, antifriz de, antifriz de buradan konuluyor. Şuradan kapağı, şuradan görebiliyorsunuz hani seviyenin nerede olup olmadığını. İlk defa böyle bir su, su soğutmalı motor kullandığım için Ödemiş'te trafikte kaldığımda böyle üçe falan çıktı. Ee, biraz tedirgin oldum bilmediğim için. Sonra onun gayet normal olduğunu öğrendim. <laughs> Burada frenler gerçekten çok iyi. Hani e, ön arka disk olmasına rağmen benim de şanssızlığım yine bir A B S'li motor almak kısmet olmadı. Tabii ki frenler önemli ancak e, sizin nasıl frenleme yaptığınız daha da önemli. İki tane kampana motosiklet kullandıktan sonra bu bana zaten A B S'li gibi geliyor. E, ama frenler çok iyi, gerçekten çok iyi. Evet, bir videonun daha sonuna gelirken videoyu beğendiyseniz lütfen baş parmak yapmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere.